Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte Minecraft gerçek hayatta oynayacağız. Evet arkadaşlar, başladı. İşte zombi, işte iskelet, bir de creeper var. Zombiye bakın nasıl atıyor. İşte geldi creeper. Oha, katladı. Merhaba arkadaşlar. Evet, biraz önce tanıtım videomuz vardı. Gördünüz az önce creeper mirper hepsi nasıl patladı. Şimdi Minecraft gerçek hayatta oynuyoruz. İşte bir zombi arkadaşlar. Zombinin özelliği ölümsüz arkadaşlar. Ölse bile yeniden doğuyor. Bakın yavaş yavaş ilerliyor. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar. Burada da iskelet var. Bakın işte Minecraft iskelet. İskelet ne yapıyor?
Ok atıyor.
Ok at bakayım. İşte.
Bir iskelet de şey olsun.
Bakın iskelet atıyor.
Yandıran oku atsın.
Evet. Evet. Bir de burada creeper var arkadaşlar. Bakın creeper'ın hareketlere bakın. Patlıyor creeper arkadaşlar. Mesela bir şey olunca patlasın bakayım. Oho, gördünüz mü? Patladı. Hepsi öldü. Evet, şimdi tekrar hepsi diriliyor. Ve evet, şimdi arkadaşlar VS challenge zamanı.
Volkan abi. Volkan abi.
Evet, birinci VS'mizi yapıyoruz. Zombi vs iskelet. Evet, zombi vs iskelet birbirlerine geliyorlar. Bakalım kim kazanacak. Zombi vs iskelet. Aha, yanan ok at, yanan ok at. Aha, zombi hala ölmüyor. Kim kazanacak? Zombi hala devam ediyor. Zombi hala devam ediyor. Ve kazanan Almila, yani iskelet oldu arkadaşlar.
İskelet.
Şimdi ikinci challenge geliyor arkadaşlar. İkinci challenge'ımız.
Benim özelliğim ölümsüzlük.
Evet, o tekrar kalktı. Şimdi ikinci challenge'ımız Creeper vs iskelet. Creeper vs iskelet geliyor. Creeper'a bakın arkadaşlar. Aa, iskelet kaçtı. Creeper tekrar. Oo, sürekli patlıyor. Creeper'a bakın. Creeper. Aa, iskelet de bak. <laughs> Arkadaşlar çok güzel olmuyor mu? Boom diyor. Aha, yakında nasıl kaçıyor? Bakalım bunun kazananı kim olacak? Bakalım ve kazanan iskelet oldu.
Yine iskelet.
Evet, şimdi Creeper vs zombi. Bakalım kim kazanacak.
Sonra da
Sonra hepsi birbirine karşı olacak. Evet, bakalım kim kazanacak. Oo, iskelete bak. <laughs> Evet, Creeper kazandı. Harikasın iskelet. Ha, iskelet tekrar canlandı. Tekrar canlandı.
iki maçta böyle.
Şimdi üçü. Şimdi arkadaşlar zombi vs Creeper vs iskelet.
Hepsinin arası uğraşacağız.
Hepsi birbirine karşı.
Herkesin iki kere ölme hakkı olsun.
Evet, şimdi bak.
Volkan abi, benim.
Evet, şimdi arkadaşlar iskelet vs zombi vs Creeper. Hadi.
Ama Creeper çok güçlü.
Evet, hepsi birbirine giriyor. Aha. Oha. Aha, kaçıyorlar. Oha, of of of, çok fena arkadaşlar. Birbirlerine dalıyorlar ve Creeper patladı. Kazanan iskelet oldu. Creeper'la zombi yenildi.
Ama ben iskelete
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye.